Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir Android dağıtımını inceleyeceğiz arkadaşlar ve bu Android dağıtımını sizinle beraber videosunu da çektim. Şu mini P C'ye kuracağız. Biliyorsunuz pek çok Android dağıtımında kurulum yaptığımız videolarımız oldu. Android X seksen altı oldu, Nexus Player oldu. İşte FydeOS'u daha önce de işlemiştik zaten ve özellikle bu N yüz işlemcili mini P C'den arkadaşlarımız çoğunda sorun yaşadılar ve sorunsuz bir şekilde kurabilecekleri işletim sisteminin hangisi olduğuyla alakalı çok fazla soru geldi. Ben yaptığım denemelerde çoğunlukla çoğu cihazla uyumlu olan FydeOS'un bu mini P C'lerde de çok daha iyi bir şekilde çalıştığını gördüm. Tüm donanımları tanıyor, hem kablolu hem kablosuz interneti tanıyor ve oldukça da hızlı çalışıyor ama aslında bu mini P C'de tanıttığım videoda size bahsetmiştim. Bu cihazları Windows kurarak emülatörle, yani BlueStacks ya da Mumu Player tarzı bir emülatörle de çok yüksek performans alabiliyorsunuz ama tabii ki bilgisayardaki işlemci veya diğer donanımları direkt kullanmak daha da hızlı oluyor ki birazdan siz de göreceksiniz zaten. FydeOS kurduğumuzda bu bilgisayar çok ama çok hızlı bir Android cihaza dönüşüyor. Tabii ki lisans mevzusu ayrı bir mevzu ama bana çok fazla soru geliyor ve gelen sorularda özellikle pahalı Android T V Box'lar yerine ben açıkçası böyle bir P C tercih ediyorum. Çünkü zaten kurduğumuz uygulamalarda lisans olmasının pek bir esprisi yok. Zaten tüm yayın paketlerini bir şekilde izleyebiliyoruz ama benim üyeliğim var. Ben bu üyeliğimi kullanarak lisanslı bir cihazda dört K izlemek istiyorum diyenler tabii ki lisanslı Android cihaz almak zorunda. Ama siz de benim gibi düşünüyorsanız, lisans önemli değilse, uygulamalar zaten ben istediğim her şeyi izliyorum diyorsanız böyle bir mini P C iyi bir alternatif olacaktır. Dediğim gibi iki tip kullanma yönteminiz var. Bunlardan bir tanesi Windows kurup üzerine BlueStacks tarzı bir emülatörle Android kullanabilmek ya da direkt Android'i bu cihaza kurabiliyorsunuz. Kurulumda da iki farklı alternatifimiz var. Windows'un yanında kurulum yapabilirsiniz veya sadece Android kullanabilirsiniz. Bugün sadece Android kullanacağız. Bu cihaza FydeOS kuracağız. Daha sonra hem Windows hem FydeOS'in beraber çalıştığı farklı bir alternatif videoda gelecek tabii ki. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Hemen hazırlıklarımızı yapalım, dosyalarımızı indirelim, flash belleğimizi hazırlayalım ve bu güzel cihaza FydeOS kurarak Android'e çevirelim. İlk yapmamız gereken şey tabii ki her zaman olduğu gibi dosyaları indirmek. Google'a FydeOS yazarak aratıyoruz ve FydeOS'in sitesine gidiyoruz. FydeOS'un sitesinde Pick Your FydeOS yazıyor zaten. Biz cihazımız iki bin on sekiz ve daha sonraya ait bir Intel işlemci kullandığı için bu seçenekten ilerlememiz gerekiyor. Sizin bilgisayarınız işlemcisi iki bin on bir iki bin on yedi yılları arasındaysa ya da A M D işlemci kullanıyorsanız diğer seçenekleri işaretleyebilirsiniz. İndirme sayfası karşımıza geliyor. Resmi indirme sitesine tıklayarak indirebilirsiniz. Eğer orada sorun yaşarsanız iki tane de yedek indirme linki mevcut.
İndirme işlemi başladı. Zaten bir nokta altı gigabaytlık bir dosya kısa sürede inecektir. Tabii ki sunucudaki yoğunluğa ve sizin internet hızınıza göre bu süre değişebilir. Dosya inerken biz bir yandan Rufus'u indirelim. Rufus indirdiğimiz tüm I S O dosyalarını, yani boot edilebilir I S O dosyalarını flash belleğe yazmamızı sağlayan bir uygulama. Şöyle kendi sitesine gittim. Sayfa açıldıktan sonra birazcık aşağı indiğimde bakın Rufus dört nokta beş nokta P, yani taşınabilir sürüm indireceğim. Üstüne tıkladım. O da hemen indi. Zaten diğer dosyada bu sırada inmişti. Rufus'u çalıştırıyorum. Rufus'u ilk çalıştırdığınızda güncelleme yapmasına izin vermenizi tavsiye ederim. Evet'e bastım. Buradaki en önemli püf noktası şurada otomatik olarak gördüğü flash belleğin doğru flash bellek olduğuna emin olmanız arkadaşlar. Çünkü içinde verilerinizin olduğu başka bir flash bellek seçerseniz içindeki tüm dosyalar silinecektir. En iyisi birden fazla flash bellek takılıysa sadece işlem yapacağınız flash bellek bilgisayarda kalacak şekilde diğerlerini çıkarın. Benim flash belleğim bu zaten. Sonrasında şuradaki seç yazan yere tıklıyorum ve indirdiğim dosyayı seçiyorum. Başka herhangi bir ayarı değiştirmeme gerek yok. Başlat diyerek işlem bitene kadar bekliyorum. Burada tüm verilerin silineceğine dair bir uyarı var. Tamam dedim. Ve işlem başlıyor arkadaşlar. Bu işlem yine bilgisayarınızın hızına ve flash belleğinizin kalitesine göre farklı süreler alabilir. İşlem bitene kadar bekliyoruz. Evet, işlem bitti arkadaşlar. Buradaki hazır yazısından işlemin bittiğini anlayabiliyoruz. Şimdi flash belleğimi sökeceğim, mini P C'ye takacağım ve bilgisayarımı çalıştıracağım. Evet, flash belleğim şu an bilgisayarıma bağlı. Bilgisayarı açacağım ve klavyeden arka arkaya del tuşuna basarak BIOS'a gireceğim. BIOS ekranımız bu şekilde. Ancak siz farklı bir bilgisayara bu kurulumu yapıyorsanız mantık hep aynı arkadaşlar. Buradaki boot menüsüne girerek boot sıralamasında en üstte flash belleğimizin olduğuna emin olacağız. Eğer en üst sırada hard diskimiz olursa normal içinde yüklü olan işletim sistemi çalışacaktır. En üstte mutlaka flash belleği alıyoruz. Ben de zaten o şekilde açıldı. Kaydet ve çık diyerek kuruluma başlayacağım. Eğer flash belleğinizi doğru bir şekilde yapılandırdınız ve boot menüsünü doğru bir şekilde ayarladıysanız kısa bir süre sonra karşınıza FydeOS yazısı gelecektir. Birazdan kurulum başlayacak. FydeOS yazısındaki bekleme süresi bazen biraz uzun olabiliyor arkadaşlar. Bu yine flash belleğin hızıyla ve tabii ki bilgisayardaki flash belleğe taktığınız U S B yuvasının hızıyla alakalı. Yine bu ekranda da, yani dil ve klavye seçtiğiniz ekranda da bazen çok uzun bekletebiliyor. Bunun sebebi şu an flash bellek üzerinden çalışıyor olması. Kurulumdan sonra zaten ayarlayabildiğimiz için buraları hiç ellemeden OK diyerek geçiyorum. Bir sonraki ekranda bu arkadaşlar. Burada ya FydeOS'u cihazımıza kurabilir ya da deneme yapabiliriz. Alttaki deneme yapmak için uygun seçenek, ancak flash bellek üzerinden çalıştırmak gerçekten çok uzun sürüyor ve çok da sinir bozucu olabiliyor. O yüzden ben cihazıma direkt kurulum yapacağım. Yine burada eğer ki cihazınızı sadece FydeOS çalıştıracak şekilde kullanmak istiyorsanız Full Disk Installation seçiyorsunuz. Ama cihazımda hem Windows olsun hem de FydeOS'te kullanmak istiyorum derseniz alttakini seçeceksiniz ama Bu konu ekstra bir konu, daha fazla detay isteyen bir konu. Bugün full disk, yani cihazımda sadece FydeOS çalışacak şekilde ayarlayacağım. İleri dedim. Bu ekranda diskimi görüyor. iki yüz elli gigabaytlık bir diskim var. Bunun iki yüz otuz sekiz buçuk gigabayt olarak görünmesi normal. Install diyerek işlemi başlatıyorum. Bu işlem yine hem flash bellek hem de bilgisayarınızın hızına göre farklı sürelerde zaman alabilir. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Öncelikle bilgisayarı kapatıp sonra flash belleğimizi çıkaracağız ve bilgisayarı çalıştıracağız. Flash belleği çıkardıktan sonra bilgisayarımı tekrar açtım. Bakın buralar ne kadar hızlı geçiyor. Dili değiştiriyorum. Klavye dizilimini Türkçe yapıyorum. Burada FydeOS hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Ancak Google servislerle düzgün bir şekilde çalışabilmek için bence Google account'unu seçmekte fayda var. Burada Google hesabınıza oturum açabilirsiniz. Bu arada Türkçe klavye seçtiğimiz için klavyemizdeki harfler doğru yerde. Burada ikonların ve metinin boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada artık kendi keyfinize ve ekranınızın büyüklüğüne göre bunları değiştirebilirsiniz. Bir sonraki ekranda açık veya koyu tema seçebilir ya da otomatik olarak ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki ekranda da istiyorsanız FydeOS'un mail listesine katılabilir ve kullanıcı deneyimi geliştirme programına dahil olabilirsiniz. Ben şimdilik kaldırıyorum. Şu an internete kabloyla bağlıyım ancak kablosuz bağdaştırıcım da görmüş. İstiyorsam kablosuz bir şekilde de hem de beş G desteğiyle ağlara bağlanabilirim. Bu noktada bazı arkadaşlar benim kablosuz alıcımı görmüyor diye mesajlar atıyorlar. Arkadaşlar bunda yapacak bir şey yok. Hani buna Windows'ta olduğu gibi sonradan driver ekleme şansınız yok. Harici bir U S B kablosuz alıcı bağlayarak onun çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Kurulumdan sonra ilk yapmamız gereken şey Android alt sistemini kurmak olacak. Şuraya tıklıyorum. Kabul ettim. İleri dedim. Evet, şu an Android sistemi de aktif. Zaten burada Android'in ayarlar arayüzüne benzeyen ayarlar ekranda geldi. Cihaz hakkında kısmına girdiğim zaman Android sürümümüzün dokuz olduğunu görebilirsiniz. Yine bir sonra yapmamız gereken şey Google servislerini cihaza kurmak olacak. Bunun için tarayıcıyı çalıştırıyorum. Gitmem gereken adres Open GApps adresi. Bu adresi yazıp aratıyorum. The Open GApps Project sayfasına gidiyorum. Bir sonraki ekran indirme ekranı zaten. Burada Android x seksen altı altmış dört, çünkü işlemcimiz altmış dört bit. Android sürümümüz dokuz.
Burada indirmemiz gereken sürüm ise Pico yazan sürüm. İndir dedim. Ben burada diğerlerini de denedim ancak Pico sorunsuz bir şekilde çalıştı. Diğerlerinde sorunlar yaşadım. İndirme işlemi başladı zaten. Şu an indirme işlemi tamamlandı. Yapmamız gereken şey başlatma üstüne bastım. Buradaki Store adlı uygulamaya çalışıyorum. Eğer burada göremezseniz arama kısmına Store yazarak uygulamaya ulaşabilirsiniz. Açılan ekranda Configure OpenGApps'i seçtim. Ekle dedim. Uygulama ekle dedim. OpenGApps cihazıma yüklendi. Şimdi tekrar buraya bastığım zaman OpenGApps uygulamasını burada görebilirsiniz. Onu çalıştırıyorum. Kabul ettim. Install seçilirken Next dedim. Buradaki Installation Options yazan yere tıklıyoruz. Select Local File dedik ve burada artık az önce indirdiğimiz dosyayı manuel olarak göstereceğiz. İndirilenlerdeki OpenGApps dosyasını gösteriyorum. OK dedim. Install diyerek işleme devam ediyorum. Kurulum tamamlandıktan sonra yeniden başlat diyorum. Play Store cihazımızda yüklü ancak Play Protect sertifikası yok hatası alıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda bu cihazda Play Protect sertifikası yok diye bir hata var. Bunu kaydettirerek düzelteceğiz. Öncelikle bir uygulama indirmemiz lazım. Bunun için tarayıcıyı açıyorum. Arayacağım uygulama Device I D A P K. A P K Pure sitesindeki çalışıyor. Direkt ona tıklıyorum. A P K dosyasını indir diyorum. Bir sonraki sayfada reklamlardan kaçarak aşağıda indir A P K yazan yere tıklıyorum. İndirme tamamlandı. Klasörde göster diyor. İndirdiğim A P K dosyasını kurabilmek için hemen şuradaki başlatma menüsüne tekrar tıkladım. Ayarlara girdim. FydeOS ayarlarında Developer modunu aktif etmem gerekiyor. Yeniden başlat diyerek cihazımı kapatıp açıyorum. Dosya yöneticisini çalıştırdım. İndirilenlere gittim. Az önce indirdiğim A P K dosyasına çift tıklıyorum. Artık kurulum yapmaya başlayabilirim. Devam dedim. Yükle dedim. Uygulama yüklendikten sonra aç diyorum. Uygulama zaten sadece bize device I D'mizi gösterecek. Yani cihazın I D'sini gösterecek. Şurada siz de göreceksiniz. Copy yazan yere tıklayarak kopyalıyorum. Tarayıcıyı çalıştırıyorum. Yapacağım arama bu arkadaşlar. Linki ben açıklamaya da koyacağım. Gideceğim adres de bu. Dediğim gibi ben bunu açıklamaya yazacağım. Şurada ben robot değilim diyorum. Az önce kopyaladım. Cihaz I D'mi buraya yapıştırdım. Kayıt ol dedim. Kayıt butonunun altında cihaz I D'si gözükecek arkadaşlar. Bu sayfadan artık çıkabilirim. Cihazı kaydettirdikten sonra sertifikanın işleme alınması bazen zaman alabiliyor arkadaşlar. Bu süreçte beklemek gerekiyor. Play Protect sertifikası yok hatası bir süre sonra otomatik olarak kendi kendine düzeliyor. Bakın şu an cihaz aktif oldu ve ben Play Store'da yine oturum açıyorum. Play Store artık kullanabilirim. Ben hemen C X dosya gezginini indireceğim.
Ayrıca buradaki pek çok oyunda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Siz denemeler yaparak yaşadıklarınızı aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ben çok sevdiğim Pac-Man iki yüz elli altıyı sizinle beraber denemek istiyorum. Oyun gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Siz başka oyunlarda deneyerek lütfen aşağı yorumlara yazın. Bu arada joypad desteği olan oyunlarda da muhtemelen joypad'lerimiz çalışacaktır. Ancak şimdi biz Drive'a giderek bir inat kuralım. Bu adresi yazıp git dediğimizde Drive'a ulaşıyoruz. İnat klasörü burada. Box sürümünü indir diyorum. Bir geri gelerek Rec'i de deneyeceğim. Hem Box hem de mobil sürümünü indireceğim. İndirdiğim dosyada kurmak için C X dosya gezginini kullanacağım. Başlata bastım. Uygulamam burada, çalıştırdım. İlk çalışmada bizden bazı izinler isteyecektir. İndirilenler klasöründe hem az önce tarayıcıda indirdiğim diğer dosyaları ki onlara şu an ihtiyacım yok silebilirim. Hem de şimdi indirdiğim dosyaları görebilirim. Hepsini tek tek kuracağım. Zipli dosyalarımızın şifresi aynı bir iki üç dört beş. R iki kur diyorum. İlk kurulumda bizden böyle bir izin isteyecek. Ayarlara tıkladım. C X dosya gezginine bu izni vererek geri geliyorum. Ve şimdi rahat bir şekilde kurulum yapabilirim. Bu arada her şey çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Tabii ki içinde çok iyi bir işlemci var. Bu işlemci de aslında videonun başında da söyledim. Normalde siz Windows üzerinden emülatörle de oldukça hızlı bir şekilde performans alabiliyorsunuz. Ama soran çok arkadaşımız vardı. O yüzden bunu da anlatmak istedim. İndirdiğim üç uygulamayı da hızlı hızlı kuruyorum. En son inat kaldı. Öncelikle rekleri deneyeceğim. Gayet hızlı bir şekilde çalıştı. Rec'teki klasik ilk çalıştırdığınızda bazı içerikler açılmıyor. Çıkıp tekrar girmeniz lazım. Box sürümünde yapıyor bunu. Tekrar aynı içeriğe girip izle dediğim zaman şu an sorunsuz bir şekilde izleyebiliyorum. Görüntü de geldi. Hemen Rec'in mobil sürümünde deneyelim. Tanıtımı geç diyorum. Yaşımı seçiyorum. Bazı arkadaşlar burada yaş seçemediklerini söylemişler. Mutlaka fare lazım. Yine az önce tıkladım içeriğe, yine tıkladım. Bir reklam geldi. Yine aynı şekilde Rec'in mobil sürümünde de uygulamada içerik tüketebiliyorum. Son olarak inatı deneyeceğim. İnat'ın klasik açılış reklamında hızlı bir şekilde geçtim. Hemen bir içerik deneyerek ondan da emin olmak istiyorum. Wild'a tıkladım. Şu an herhalde Wild'da bir sorun var. Diğer alternatifine tıkladım. Gayet güzel ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Mi Box'a göre gerçekten çok çok daha hızlı. FydeOS'u sadece bir Android emülatörü gibi düşünmeyin. Aslında yapabilecekleriniz çok fazla. Tam bir işletim sistemi olarak günlük kullanımda dahi pek çok işinizi yapmanızı sağlayacak.
Artık yavaş yavaş da videonun sonuna geldik. Amazon'dan bence oldukça uygun fiyat satın aldığımız mini P C'lerimize FydeOS sayesinde Android kurduğumuz videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu atlamadan izlediyseniz, orada anlatılanları adım adım yaptıysanız siz de rahat bir şekilde bu işletim sistemini cihazınıza kurmuş olmalısınız. Bu videodakiler tüm cihazlar tabii ki uygulanabilir. Dediğim gibi FydeOS'un destek listesi özellikle donanım konusunda pek çok Android dağıtımdan bence daha iyi. Ama eksi yönlerinden bir tanesi Google uygulamalarıyla ve Google servisleriyle gelmiyor. Onu da basit bir şekilde zaten nasıl kuracağımızı videoda gördük. Ayrıca sertifika hatası aldığımızda neler yapmamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalıştım. Yine kısa bir özet geçeyim. Öncelikle FydeOS'i indirdik. Onu Rufus'la flash belleğe yazdık. Kurulum başlattık. Kurulum bittikten sonra Android sistemini aktif ettik. Android sistemini aktif ettikten sonra GApps dediğimiz Google uygulamalarını paket halinde cihazımıza kurduk. Sonrasında sertifika kaydetme işlemini yaptık. Bir süre bekledikten sonra tam donanımlı bir Android cihazımız oldu. Biz videoda deneme yapmak için Sinetech Drive'a giderek Reki ve Inat'ı da kurduk. Onları da çalıştık. Bir sorun olmadığını gördük ve videonun artık sonuna geldik. Takıldığınız yerler olursa yine aşağı yazabilirsiniz. Ayrıca mail üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kanal desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Sizin de bu tarz başkalarına faydası olacağını düşündüğünüz video konuları varsa onları bana yazabilirsiniz. Açıklamalı bir şekilde yazarsanız videolarını hızlı bir şekilde çekerek izleyicilerimize daha konforlu cihaz kullanımı konusuna yardımcı olmak istiyorum. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.